ma bafrasha batumi şavulur anğa obichayın onğrı eçido otho çanagani viton şhoroş eçidovit acı şangulisvoye şkendido diha bamiunan konas na vimhort mutepe vurgapt ar jurt ha mikononan entepes nostoneri ja unan ar hoji do jur puji mikonon ho chkin dido diha famiunan duliati vamiunan oputes tsopula vamiunan oputes ar meceti komiunan ar hoja mikonon hocas lazuri nena uçkin. Turkuli do arabuli nerapeti uçkin. Hocak gazeta ikit hupsto do do teli kianashi amba epe mitsunelan. Çkin ohoisti, konasti, livadisti, gzasti, kuputesti, artaşenisti, otenasti lazui nenate gargalapt. Lazui nenate vitsisapt to vimgart. Batumişa, sohumuşa vidatşi majura halk epe kala turkuli nenate gargalapt. Mara turkuli kayva miçkin. Rusuli nenati miçkin. Mara dido var. Batumis sohumis çıkva do çıkva halkepe opape skidunan. Abazepe, rusepe, somekhepe, urumepe, çerkesepe, megrelepe, yahudepe, lazepe. Entepe, turkuli nenate gargalapan. Do dulya ikipan. Mara, çikin batumisti, sohumisti, bafrasti çkini doloxe ir oras lazuri nenaten gargalapt çkin geçaeli mogapusheni polisha vardo bafraşa batumisha sohumisha bulurt ma didopete bafraşa olur bafras tutunishi konapeyen konas vi çalışept tutuni Silup Бафра цутуни фабрика ОАЭ. Батумисто Сохумис фабрика ПК ОАЭ. Батумидо Сохуми дидо Москва НоАП ЕНА. Бафра Батумидо Сохумис Менгапс. Боши Допски датчи чай 20 л Шენი Батуми Шавурд. Намкине Орапести цутуни vana çay o silüşeni sohumişa olurt. Bere bayi oputes mevaş kumert do tehişa mevolut.